Arkadaşlar hoş geldiniz. Herkese merhaba. Ben Elif. Bugün sizlere son zamanlarda dikkatimi çeken bir konu üzerine yaptığım araştırmayı sizlerle de paylaşmak istiyorum. Başkanımın söylediği gibi Ocak ayına kadar Fransa'daydım. Daha önce de dil eğitimi için gittim. Fransa'daki insanların günlük yaşamında dikkatimi çeken bazı alışkanlıklarına değinmek istiyorum. O da çevrelerine ve çöpe verdikleri önem. Gerçekten de hangi yaş grubunda olursa olsun insanlar geri dönüşüm için bir önem veriyor. Bunu yaşam alışkanlığı edinmiş durumdalar. Peki bizler neler yapabiliriz? Geri dönüşüm nedir? Nasıl yapılır? Hangi ürünlerin geri dönüşümü olmaz? Dünyada geri dönüşüm için yapılan örnekler neler? Türkiye'de yapılan projeler neler? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Sunumum yaklaşık 20 dakika kadar sürecektir. Umarım sıkmam sizi. Geri dönüşüm hakkında bilmediklerimiz. Bu konuyu bahsettiğim gibi araştırmamın sebebi çevremde gördüğüm son zamanlardaki artan kirlilik, denizdeki kirlilik, müsilaj, hava kirliliği gibi gibi sorunlardan dolayı birazcık bu konuyu araştırmak istedim. Hızla gelişen teknoloji ve sanayi, nüfus artışı ve doğal kaynakların bilinçsizce kullanılması da çevre kirliliğine neden oluyor. Peki geri dönüşüm nedir? Geri dönüşüm kullandığımız bir ürünün kullanım ömrünün tamamlanması ve ardından o ürünün tekrar işlenip yeni bir ürün haline gelerek tekrardan raflara konması, karşımıza çıkması, tüketiciyle yeniden buluşmasına verilen isimdir. Faydalarını kısaca söylemem gerekirse haliyle siz bir ürün kullanıyorsunuz. Şu cam şişeden örnek verebilirim. Bu cam şişeyi kullandınız, ardından geri dönüşüme attınız, geri dönüşümde cam kutusuna attınız ve sonra tekrardan işlendiği için bunu sıfırdan üretmenin maliyeti, doğal kaynakların kullanımı, çevreye verilen zararı daha aza indirgediği için geri dönüşümü kullanmamız, çevrenin korunmasına, daha az doğal madde kullanılmasına, kaynakları da daha ekonomik kullanmamıza katkı sağlamaktadır. Ne kadar plastik yiyoruz? Evet, yanlış okumadınız. Şu an elimde Turing öğrenci kartı var. Herkesin cebinde olan bu kartlar kadar 5 gram ağırlığında yaklaşık. Her hafta hepimiz farkında olmadan bu kadar plastiği vücudumuza alıyoruz. Nasıl? İçtiğimiz sulardan deniz mahsullerine kadar birçok gıdada mikroplastik ve nanoplastik var. Bu Avusturya'daki Viyana Tıp Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmanın sonucu. İnsanlar ortalama bir hafta içerisinde 5 gram mikroplastik ve nanoplastik tüketiyor.
Peki biz bu plastikleri, atıklarımızı doğaya atmadan, bunları çöpe göndermeden nasıl geri dönüşüme kazandırabiliriz? Bu kutuları eminim kendi okullarınızda, hastanelerde, birçok yerde, çevrede görmüş olabilirsiniz. Genelde yeşil olan cam, plastik, mavi olan kutular karton, kağıt kutuları ve bunlar da organik atık olarak kullanılıyor. Renkleri genelde bu şekilde. Fakat bu kutulara yanlışlıkla attığımız, yani bir yerden iyi bir şey yapayım derken aslında farkında olmadan geri dönüşümü olmayan ürünleri bu kutuların içine atarak içindeki geri dönüşüme gidecek olan ürünleri de ziyan ediyoruz. Nasıl? Örneğin pizza kutuları, karton bir kutu, kağıt diyoruz, geri dönüşüme atayım diyoruz pizzayı yedikten sonra ama onun içindeki yağ, yemek artığı diğer kağıtlara da değdiği için geri dönüşümünü mümkün kılmıyor. Ardından karton bardak ve tabaklar. Bugün ve dün Turing'de ortalama 1500 tane karton bardak tüketildi. Karton bardağı tüketiyoruz, yani kahve alıyoruz, çay alıyoruz, çok normal. Bir tane de altına alıyoruz. Aslında elimizi yakmayacak derecede olan bu sıvıya bir tane daha alıyoruz ve tekrar ikisini içip çöpe atıp bir tane daha bardak alıp su alıyoruz. Yani bir kişi bir anda 3 tane bardağı kirletebiliyor, kullanabiliyor. Ama bunu gün içerisinde daha aza indirgememiz, çünkü geri dönüşümü olmayan bir ürün için, dolayısıyla da çevremiz için daha katkılı olacaktır diye düşünüyorum. Karton bardak ve tabaklar da geri dönüşümü olmayan ürünler. Çünkü karton bardağı her ne kadar kağıt diye düşünsek de içindeki sıvıyı dışarı geçirmemesi için bir plastik bir madde var. O madde de geri dönüşümü olmadığı için biz onları yanlışlıkla, yani ben de bir süreye kadar onları geri dönüşülebilir diye düşünüyordum. O yüzden kağıt geri dönüşüm kutularına atıyordum. Ama arkadaşlar unutmayın ki onların geri dönüşümü yok. Kağıt peçete adı üzerinde kağıt diyoruz, geri dönüşür diyoruz ama dönüşmüyor. Tuvalet kağıdı yine aynı şekilde dönüşmüyor ve diğer hijyenik kağıtlarda dönüşmeyen ürünler kategorisinde. Bisküvi, cips, şeker ambalajlarını da yeri geliyor kağıt, yeri geliyor plastik atıkları atıyoruz ama unutmayın onlar da tek üründen oluşmuyor. Sadece kağıt ya da sadece plastik değil, içindeki yapıştırıcılar vesaire vesaire, yağlı olması, kirli olması da geri dönüşümünü mümkün kılmadığı gibi kutunun içinde geri dönüşüme koyduğumuz diğer şeyleri de kirlettiği için geri kalanını da maalesef çöp olarak dönüştüremiyoruz. Turing'de ortalama 1500 karton bardak tüketiliyor dedim. Türkiye'de ise 2 milyar kağıt bardak tüketiliyor bir yılda ve bu da 500 bin ağaç, neredeyse 3 senede bir Belgrad ormanı yapıyor.
Geri dönüşüm sembolleri ise bizim bir ürünü kullanırken arkasında gördüğümüz şu semboller. Bunların kısaca özelliklerinden, anlamlarından bahsetmek istiyorum. Mobius döngüsü dediğimiz ürünün geri dönüştürülebilir olduğunu gösteriyor bize. O paketi, o ürünü geri dönüştürülebilir olduğunu ve ona göre geri dönüşüm kutusuna atmayı unutmamalıyız. Burada ise plastiklerin anlamları var. Burada bunlar plastiklerin sınıflarına göre numaralandırılmış. 7 farklı plastik diyebiliriz. Bunların amacı ürün için kullanılan plastik tipini tanımlamak. Ve cam. Camın çoğunu geri dönüştürülebiliyor. Ama geri dönüşümde dikkat etmemiz gereken nokta camı kırık olmayan bir şekilde, yani kırmadan atmak geri dönüşüme. Çünkü bu ilk başta geri dönüşüm işlemi elle yapılıyor. Haliyle kırık camlarda bu işlemi yapan insanlara zarar veriyor. Ya da optik camları da geri dönüşüme girmeyen camlar arasında. Aynı şekilde floresan lambalar, ampuller, piller, onları söylememe gerek yok. Yeşil nokta ise sizi yanıltmasın, bu bir geri dönüşüm amblemi değil, üreticinin ambalajın geri kazanımı ve geri dönüşümüne mali olarak bir katkı sağladığına vurgulanmak için etiketlere ekleniyor. Alüminyum ise en kolay ve en çok dönüştürülen geri atık diyebiliriz. Doğada çözülmesi binlerce yılı bulan bu atığı geri dönüşüme kazandırarak çok kısa bir sürede tekrardan rafta yerini almasını sağlayabiliriz. Atık elektronikler ise ev aletleri, cep telefonları ve daha birçok ürünün elektrikli parçalarını çöpe ya da diğer geri dönüşüm kutularına atmamamız gerektiğini, onlar için ayrılan özel atık çöplerine koymamız gerektiğini unutmamalıyız. Burada gördüğünüz rakamlar sizce ne ifade ediyor olabilir? Yani bir kot pantolon 10.000, bir tişört 2700. Fiyatı mı dedi biri? Yok hayır, yıl değil. Keşke yıl olsa ama evet, su doğru cevap. Bir kot pantolonun üretimi için gerekli olan su miktarı 10.000 litre su. Bir tişört için ise 2700. Yani şu anda öyle bir tüketim dönemindeyiz ki fiyatı uygun diyoruz, alıyoruz. İndirimde diyoruz, alıyoruz. Çok beğendim ama ihtiyacım yok, alıyoruz. Ama aslında bunun arka planında doğaya verdiğimiz zararın farkında olmuyoruz kimi zaman. Peki bir tişörtüm var, olmuyor, yırtıldı, birisine veremeyeceğim ya da satamayacağım ikinci el olarak. Ne yapabilirim? Bazı markaların geri dönüşüm projeleri oluyor. Burada bir marka verilmiş. Bunun gibi birkaç farklı marka daha var. Geri dönüşümü önemsiyorlar, özellikle de tekstilde.
Geri dönüştürmek istediğiniz ürünleri yırtık olması, deforme olması hiç önemli değil. Götürüyorsunuz ve karşılığında size indirim kuponu veriyorlar kendi markaları için. Ayrıca farklı belediyelerin de giysi tekstil kumbarası diye yine böyle buralara bırakabilirsiniz kullanmadığınız tekstil ürünlerini. Şu dikkatimi çekti son zamanlarda. Bir ürün vardı, etiketine geri dönüştürülmüş polyesterden üretilmiştir yazıyor. Bu ne olabilir diye düşündüm. Yani bir üründe polyester olmasının çok iyi bir şey olmadığını biliyoruz ama geri dönüştürülmüş polyester tekstilde nasıl kullanılabiliyor? Önce pet şişelerin etiketleri çıkarılıyor. Plastik konfeti gibi görünen küçük parçalara bölünüyor. Sonra da bu plastik parçalar eritiliyor ve iplik haline getiriliyor. Tekrardan tekstil ürünü olarak karşımıza geliyor. Şimdi sizlere dünyada geri dönüşüm örneklerinden bahsetmek istiyorum. Bunlar çok dikkatimi çekti. Az önce size bahsettim. Karton bardak kullanımı inanılmaz derecede tüketiyoruz. Hem burada hem Türkiye'de hem de dünyada bildiğimiz o kahve markaları da aslında orada da çok fazla tüketim oluyor. Ama orada içip oradaki çöpe attıktan sonra onlar kendileri tekrardan o kutuları dönüştürüp etiket olarak geri dönüşüme kazandırabiliyorlar. Ama geri dönüşüme kazanmayan birçok aslında karton bardak var. Çöpe atılan, doğada toprağa karışan. Burada ise İskoçya'da bir faaliyet gösteren bir marka yenilenebilir bir bardak üretiyor. Bu bardak 12 saat boyunca içindeki sıvıyı koruyabiliyor. Puding, sıcak, soğuk içecek koyabiliyorsunuz. Ardından da yiyebiliyorsunuz. Yenilebilir bir madde. Yemek istemezseniz de geri dönüşüme atıyorsunuz. Çok kısa sürede geri dönüşümü sağlanıyor. Şirketin ilk müşterisi de Manchester City olmuş. Bu da farklı bir bardak örneği. Genelde portakal suyu, limonata gibi içecek istediğimizde plastik kapta almak durumunda kalıyoruz dışarıda. Burada ise Feel the Peel isimli portakal suyu otomatı portakal suyu yapımında kullanılan portakaldan bardak üretiyor ve tüketiciye o bardakta sunuyor. Benim için ilginçti, bilmiyorum. Siz daha önce duymuş olabilirsiniz belki. Bu da Macaristan menşeli bir şirketin yapmış olduğu çok güzel bir örnek. Parkta bir priz var ve bu priz güneş enerjisiyle çalışıyor. Aynı zamanda oturum yeri de geri dönüştürülebilir plastikten kullanılmış. Hem yenilenebilir enerjiyi destekliyor hem de geri dönüştürülmüş bir plastikle çevreci bir yaklaşım sergilemiş oluyor.
Bu da bildiğimiz bir ayakkabı markası. Burada da bu ayakkabının üretiminde 11 adet plastik şişe atığının geri dönüştürülmesiyle elde edildiğini görüyoruz. Şu anda sunumu hazırlarken de dikkatimi çekti. Birçok marka aslında hem tekstil markası hem de hızlı tüketim ürünlerine sahip markalar bir yandan da geri dönüşüme destekleyecek bazı projeler geliştiriyor. Bir yandan doğru bulabilirsiniz, bir yandan desteklemiyor olabilirsiniz ama ben yine de bu örnekleri sizlere sunmak istedim. Burada Afrika kıtası kıyılarında toplanan plastik atıklar ipliğe dönüştürülerek tişört, şort, spor ayakkabı, mayo gibi ürünler yapılıyor. Bu ise çok güzel bir örnek yine. Rotterdam sokaklarında karşınıza çıkabilecek bir örnek. Bu banklarda %100 geri dönüştürülmüş plastikten üretilmiş kent mobilyası ergonomik bir şekilde tasarlanmış. Rotterdam sokaklarında halkın kullanımı için sokaklarda konforlu bir şekilde dinlenmesi amacıyla kullanılıyor, sergileniyor. Peki Türkiye'de neler yapılıyor? Ülkemizdeki geri dönüşüm ise maalesef son zamanlarda bir önem gösterilen, son zamanlarda bir dikkat çeken konu haline geldi. 500 bin sokak toplayıcısı var ve normalde ambalaj üreticileri ambalajları geri toplamakla yükümlü. Fakat bunları yapamadıkları için, hani bu erişimi, bu ağı kuramadıkları için sokak toplayıcılarıyla bunu yapıyorlar firmalar. Kayıtlı olarak sadece 500 bin sokak toplayıcısı var. Bunun kayıtsızı bu rakamdan çok daha fazla. Ve bu toplanan maddeler de kayıt altına alınamadığı için bizim ülkemizde bu sektör biraz kayıt dışı kalıyor. Geri dönüşüm otomatı. Bundan 4 yıl önce Fransa'ya dil eğitimine gittiğimde dikkatimi çekmişti. Bir market var. Marketin girişinde böyle bir otomat var. Benim yanında kaldığım ev sahibi de torba torba plastik şişe getirdi. Makineye koydu. Makine hepsini tanımladı. Aynen bu şekilde su şişesi, cam şişe gibi farklı boyutlarda şişeler. En sonunda size 4-5 euroluk bir tane bilet, fiş verildi. Onunla da hemen arkadaki marketten alışverişinizi yapabiliyorsunuz. Döndüğümde neden acaba bizim ülkemizde yok diye düşündüm ama aslında 2019 yılında böyle bir proje hayata geçirildi. 100 tane bu otomattan konuldu. Bunların birkaç tanesi metro istasyonlarına, birkaç tanesi okullara pilot bir şekilde uygulama hayata geçirildi. Fakat şu an otomatlar yok. Nerede olduğu da bilinmiyor. Maalesef ve aslında başka şey, proje de çok güzel. Burada da o size verilen fişlerle İstanbul kartınızı doldurabiliyorsunuz. Şehir tiyatrolarına bilet alabiliyorsunuz. Aslında çok kapsamlı ve yararlı bir projeydi. Maalesef şu an devamlılığı yok.
Vestel'in uygulamış olduğu çok güzel bir proje var. Bildiğiniz gibi Vestel elektronik ve beyaz eşyada Türkiye'de lider ve geri kullanılmayan beyaz eşyaların, kullanım ömrünü tamamlamış beyaz eşyaların parçalarıyla engelli hayvanlara yürüteç gibi çeşitli projeler yapıyorlar. Yine Vestel'in yapmış olduğu bir proje, Ben Robot Değilim projesi. Fuarlardan arta kalan standlarla köpek kulübesinin yapılması yine çevreci bir yaklaşım. Fakat sizin de fark edeceğiniz üzere dünyada yapılan diğer örneklerle çok yan yana konulabilecek ya da sürdürülebilir şeyler değil. Benim sunumum bu kadardı. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Sunumu yapmamdaki amaç hem dünyadaki örnekleri karşılaştırmak hem de bu saatten sonra ben neler yapabilirim düşüncesine sahip olmak. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Soru varsa alabilirim. Aklınıza takılan bir yer olursa tekrar edebilirim. Buyurun.
Merhaba, adım Fatih. Bilgi Üniversitesi'nde elektronik mühendisliği okuyorum. Sunumunuz için teşekkürler. Sunumun başında bir şeyden bahsettiniz. 5 gram kadar plastik alıyoruz her gün vücudumuza. Bundan mümkün olduğu kadar nasıl kaçınabiliriz ya da kaçınılmaz bir durum mu? Bunun hakkında kısa önerileriniz varsa duymak isterim ben. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim sorun için. Şunu da eklemeyi unutmuştum aslında, sunumda da yer vermedim. O plastikler vücuttan atılmıyor ve maalesef kanser riski taşıyor. Tıp okuyan arkadaşlarım belki bilirler bu konuyu daha detaylı. Ne yapılabilir bilmiyorum. Bu sunumu hazırlama amacım da aslında buydu. Kendimiz ufak da olsa önlem almamız, geri dönüşüm. Çünkü bu tür plastiği senin vücudun topraktan alıyor. Sen diyorum, özür dilerim ama hani her birimiz çöpe ya da geri dönüşüme atmaktansa toprağa atıyoruz ve toprakta onun uzun yıllar boyunca çözülmesini bekliyoruz. Haliyle topraktan aldığın bir besinle de sana gelmiş oluyor, senin vücuduna gelmiş oluyor. Burada herkesin elini taşın altına koyması gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta sen denizi kirletmesen de kirleten kişiler tarafından sen oradan bir balık yiyorsun ve sen yine bunu vücuduna almış oluyorsun. Maalesef günümüzün kaçınılmaz bir sonu. Teşekkür ederim sorun için.
Merhaba Elif Sena, çok güzel bir sunumdu. Teşekkür ederiz. Nisan Nurtan, İstanbul Üniversitesi Metalurji Malzeme Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Benimki soru değil aslında, bir ekleme yapmak istiyorum plastiklerle ilgili. Şimdi plastikler, öncelikle vücuda alma kısmında şöyle bir durum var. Plastikler termoset ve termoplastik olarak ikiye ayrılıyor. Bir kısmı dönüştürülebilirken bir kısmı kesinlikle dönüştürülemiyor. Dönüştürülebilenler ise sadece bir kez dönüştürülebiliyor. Yani bu sebeple bir plastik tükettiğimiz zaman o zaten geri dönüştürülecek diye onu geri dönüşüm kutusuna attığımızda aslında olay bizim için bitmiyor. Ve karbon ayak izimiz aslında orada tamamıyla işte sıfırlandığını söyleyemeyiz. Kesinlikle karbon nötr değil geri dönüştüğün takdirde. O geri dönüştüğünde de devamında mutlaka bir şekilde bertaraf edilmesi gerekecek, doğaya karışacak. Bu yüzden aslında uzun vadede bizim sürdürülebilir bir yaşamı kesinlikle hayatımıza empoze etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani bununla ilgili arz talep meselesi var bence. Şu an markalar bu şekilde bir yol izliyorsa, bu şekilde bir marketing planlaması yapıyorsa, bunun tamamıyla halkın artık aklında işte iklim krizi, toplum içerisinde bu nasıl bir sonuca varacak, bu aslında var herkesin kafasında. Markalar da bunu aslında bir marketing planlaması olarak kullanıyorlar bence. Ve dediğim gibi arz talep meselesi ise biz talep edeceğiz. Atıyorum deterjan kutularını tekrar doldurabiliriz, tekrar kullanabiliriz. Ya da mesela plastik süngerler yerine, bulaşık süngerleri yerine kabak lifleri olabilir. Bunun gibi milyonlarca alternatif var baktığımız zaman ya da bu geri dönüştürülemeyen dediğimiz normal atık dediğimiz işte fiş faturaların ya da yemek atıklarının bokashi kompostu yapılarak tekrar aslında doğaya bırakıldığında gübre olarak kullanıldığını kendi aramızda hani bu tarz şeyleri araştırıp öğrenirsek ve talep edersek markaların daha çok bu duruma yöneleceğini düşünüyorum.
Evet.
Sadece eklemek istediğim bizim daha sürdürülebilir bir hayat hedefi koymamız gerektiğiydi. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim eklemen için. Kesinlikle haklısın. Senin soruna da biraz cevap olmuştur diye düşünüyorum. Başka soru var mı? Buyurun.
Konuda yani merhabalar, İlkem Atakişi ben. Marmara Tarih Eğitim'de doktora yapıyorum. Bence bu konuda yani bireyden başlamalıyız. Arz talep meselesi dedin ya. Oraya değinmek istiyorum. Mesela Turing'de bir şeyler yapabilir miyiz? Evet. Böyle bir proje yapılabilir mi? Evet. Ama bunun için bence bizlerin gönüllü olması gerekiyor. Mesela o bardak meselesi çok doğru. Ben de dahil birçok kişi de hafta sonları şey görmüyorum. Cam bardak görmüyorum. Hani ben arada dikkat etmeye çalışıyorum ama bizler öğrenci olarak sabahtan akşama kadar buradayız. Kimse bunu yapmıyor. Bir tık bence Turing'in bursiyerler arasında da öz değerlendirme yapıyorum. Duyarsızlık görüyorum ve bu beni çok üzüyor. Çünkü zaten hani birçok şikayetçi olduğumuz konu bizim bir şey yapmamamızdan kaynaklanıyor. Belki bu alanda bir şeyler yapmak isteyenler olursa senin de sunumun vasıtasıyla bir araya gelebiliriz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Burada bir soru daha var.
Tuğba ben, Haliç Üniversitesi Grafik Tasarım 2. sınıf öğrencisiyim. Fransa'da bulundunuz ya, ben şunu merak ettim. Hani orada toplumca böyle bir bilinç hakim dediniz. Yani bu eğitim hakkında ya da eğitim, ilkokul eğitimi içeriği hakkında bir bilginiz var mı Fransızların? Yani ben onların eğitimlerini de merak ettim açıkçası.
Haklısınız. İlkokul, ortaokul düzeyindeki eğitim sistemini bilmiyorum ama şunu söyleyebilirim. Orada yaptırımlar da yüksek olduğu için insanlar için bu hem bir zorunluluk taşıyor hem de bilinç taşıyor. İkisi aynı anda diyebilirim. Kaldığım evde şöyleydi, belediyeler onlara poşet veriyorlardı. O poşetlerin içerisinde atıklara göre sınıflandırıp atıyordun. Sonra apartmanın çöpü toplu alındığında eğer bir kişi geri dönüşüme aykırı bir şekilde çöpünü attıysa apartmana toplu ve yüksek bir ceza kesiliyor. Dolayısıyla insanlar bunu yapmak için özen gösteriyorlardı. Yani mutfakta mesela 2-3 tane çöp vardı. Biri organik atıklar, biri geri dönüşümü mümkün olmayan atıklar. Hem bireysel bir bilinç söz konusu hem de yaptırımların yüksek olmasından dolayı da efendim yaptırım daha fazla. Yani hane başına düşen şey çok yüksekti. Ev sahibi bana öyle söylemişti. Ceza çok yüksek olduğu için herkes yapıyor demişti. Bu gibi şeyler var. Eğitim olarak düşünüyorum. İlkokul, lise düzeyini bilmediğim için söyleyeceğim şey yanlış olabilir ama benim kaldığım yurtta aşağıda çöp odaları vardı. Çöplerimi atmaya gittiğimde bakıyordum. Kartonlar ayrı, şarap şişeleri ayrı, plastikler ayrı. Herkes bunu yapıyordu. Çünkü bu onlar için artık bir alışkanlık haline gelmişti. Umarım bizler de o düzeye gelebiliriz. İlke'nin dediği çok doğru. Geçen sene bu konu burada Turing'de yine konuşulmuştu. Çok fazla kağıt bardak tüketiyoruz. Bunun hem doğaya zararı var hem de maddi olarak bir zararı var. Ne yapabiliriz? Turing bize termos dağıtsın gibi bir şey olmuştu. Hani o yüzden sonra başkanım da açıklayacaktır mutlaka. Sonra termosumu unuttum. İşte bugün karton bardak kullanayım. Termosumu kaybettim gibi bahanelerle aslında bu da sürdürülebilir bir şey olmayacaktı. Bunu senin dediğine kesinlikle katılıyorum. Bilinçli bir şekilde bizim yapmamız gerekiyor. Gerekirse aynı su bardağını gün içinde birkaç kere kullanmamız bir çözüm yolu olabilir. Başka eklemek isteyen, sorusu olan varsa buyurun.
Merhaba, ben Sena Kökbudak, İstanbul Rumeli Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik 3. sınıf öğrencisiyim. Sunumun için çok teşekkür ederim. Çok etkileyiciydi ve çoğu örneğinde hiç daha önce denk gelmediğim örneklerde, özellikle belirttiğin örneğinde. Ben sadece bir ekleme yapmak istiyorum. Az önceki sorulardan bir tanesi sürdürülebilir Hayatla ilgiliydi. Bu konuda daha önce 1000 yıl kalkınma hedefleri tamamlandıktan sonra sürdürülebilir kalkınma hedefleri başlatıldı 2015 yılında ve bu 15 yıllık bir proje. Bunda da 17 tane hedef ve 167 tane sonuca varmayı hedefliyorlar. Avrupa'da başlatılmış bir hedef. Burada da hem sürdürülebilir beslenme, sürdürülebilir hayat ve toplumsal gündemle ilgili projelere yer veriliyor. Mesela bunlardan bir tanesi sudaki yaşam, deniz atıklarından bahsetmiştik. Eğer ki bu konuyla ilgili bir ilgisi olan varsa, araştırmak isteyen varsa sürdürülebilir kalkınma hedefleri 2015-2030 olarak araştırabilirler. Maalesef benim düşüncem hedeflerin çoğuna varılacağını düşünmüyorum. Çünkü yüzyıllardır tekrar eden hedefler. Fakat umarım biz yanılırız ve sürdürülebilir bir hayat bizi gelecekte bekliyordur.
Umarım.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Arkada bir soru daha vardı.
Merhaba, Dilara Özırmak, İTÜ Elektrik Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Geçen sene bu kağıt bardaklarla ilgili mail atan kişi bendim.
<laughs>
Termos önerisi de benden geldi. Yani kendi aklımın yettiğince bir öneride de bulundum.
Estağfurullah.
Bilmiyorum bununla ilgili ne yapıldı, sonrasında neler oldu, onunla ilgili hiçbir bilgim yok. Ama ben de karton bardakları olabildiğince kullanmaya çalışıyorum tekrar ve tekrar. Fakat bir süre sonra yırtılıyor veya ister istemez kullanılmaz hale geliyor. Bununla ilgili Turing'de neler oldu merak ediyorum ya da bir düşünce var mı? O yüzden mikrofonu <laughs> aldım.
Cevap hakkı sanırım başkanın ama duymadı soruyu.
Teşekkürler.
<laughs> Ben yani hatırladığım kadarını... Öyle mi? Peki cevap sonraymış.
Tamamdır.
<laughs>
Bence bununla ilgili şunu söyleyebilirim. Ben staj yaptığım yerde şunu gördüm. Kale havacılıkta staj yaptım. Yani belirtmem sorun olur mu bilmiyorum. Tamamıyla bunu değiştirip bir reform yapmışlardı.
1000-1500 tane bardak alınmıştı aynı şekilde cam bardak, seramik bardak. Yani seramiğin cama göre kırılma oranı daha düşük olduğu için söylüyorum bunu. Seramik bardaklar sadece çay ve kahve olan bölgedeydi ve endüstriyel bir bulaşık makinesi vardı. Bu sebeple bardaklar zaten belli bir noktaya bırakılıyordu. Oradan toplanıp yıkanıp tekrar ulaşılabilir oluyordu. Eğer burada çay ve kahve noktalarında seramik bardak olursa insanların da yine karton bardaktan ziyade bence seramik bardağı tercih edeceğini düşünüyordum. Hatta Bülent Bey'le geçenlerde bunu konuşmuştuk. Hani karton bardaklarla ilgili ne olacak vesaire demiştim. Ama bu düşüncemi dile getirmemiştim. Şu an dile getirmiş olayım diye söyledim. Teşekkürler.
Duydu başkanım da. Rica ederim. Başka soru ya da öneri sanırım ben almıyorum. Varsa.
Ya arkadaşlar bilinçten bahsediyor ya. Evet. Kötü bir şey demeyeceğim, gülmeyin. <laughs> Bu konuda çevre ve kültür adı altında kendisinden ders aldığım rahmetli Orhan Kural vardı. Sadece plastik bardakla bile çözülmez bu iş arkadaşlar. Eğer geri dönüşümle ilgili gerçekten bir bilinç sahibi olmak istiyorsanız kendisinin yaptığı çalışmaları inceleyebilir. İnce de bir kitabı vardı, onu da okuyabilirsiniz. Kompost gübreden ikinci el kıyafet almaya kadar nasıl ve neyi nasıl dönüştürebilirim, çevreye nasıl zarar vermeden yaşayabilirim adı altında çok şey anlatıyor orada. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Son önerim de benim olabilir, eğer kabul ederseniz. Turing'de geri dönüşüm kutuları temin edebiliriz. Bunu da iş yerleri ve kurumlar için Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan talep ediyoruz ya da belediyelerden talep edilebiliyormuş. Ben de onu eklemiş olayım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.